Tr724 YouTube kanalı Sesli Köşeler'de Bülent Korucu'nun yazdığı Yassah Hemşerim Yassah başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Demokrasi var ama parti kurmak yasak. Diyelim kurdunuz, cezasına katlanacaksınız. Örnek Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi ve el konulan Şehir Üniversitesi. Partiyi kurduk diye hemen sevinmeyin, seçime girmeniz yasak. Bakınız Liberal Parti ve muhtemelen Gelecek Partisi. Tebrikler, seçime de girdiniz fakat kazanmanız yasak. Sonunuz HDP gibi olur. Devlete boşuna bürokrasi masrafı çıkarırsınız. Kayyım atamak için bir sürü kağıt israf edilecek. Allah'tan mucidi Larry Tesler bu hafta vefat etse de kes yapıştır uygulamasını geride bıraktı. Yoksa İçişleri Bakanlığı bürokratları çok yorulacaktı. Partiniz var ama yönetiminden memnun değilsiniz. Kanundaki şartları sağlayıp kongre yapmak istiyorsunuz. Gerekli imzaları noter huzurunda bile toplasanız yapamazsınız çünkü yasak. Misal Meral Akşener ve MHP. Demokrasi olunca haliyle vatandaşların seçme ve seçilme hakkını tanımak gerekiyor. Lakin dikkat edin, her an Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a seçim yoluyla darbe yapmak suçlamasına muhatap olabilirsiniz. Seçilme hakkını suistimal eden belediye başkanları ve milletvekilleri için hazırlanmış cezaevlerinde misafir edilirsiniz. HDP yerel yöneticileri de partinin afişini asarken yakalanıp tutuklandı. Sağ olsun AKP hükümeti ve Erdoğan evlenme ve çocuk sahibi olma hürriyetini henüz elinizden almadı. Hatta neredeyse bekarlık ve 5 çocuktan az yapmak yasaklanacak. Siz yine de o kadar emin olmayın. Elif Tuğral gibi cezaevi aracıyla gidip ve 10 jandarmanın refakatçi olduğu bir doğum sizi bekliyor olabilir. Rejimin gestapoları tuzaklarını doğumhanelere kurmuş, yüzlerce bebek cezaevinde büyüyor. Ahmet Burhan'ın annesi Zekiye Ataç gibi kanserli çocuğunuzun tedavisini yaptıramamakta ihtimaller arasında. Yassah hemşerim, gidemezsin. Demokrasinin olmazsa olmazı yargı mekanizması da tıkır tıkır işliyor. Dekanı veteriner olan araştırma görevlilerinin ders anlattığı hukuk fakültesinden diploma alıp yanına AKP'den referans mektubu iliştirirseniz hakim ve savcı olabilirsiniz. Bu özgürlük benim diyen demokrasilerde yok. Yalnız bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı davalarda beraat ya da tahliye veremezsiniz. Yasak.
Başınızın derde girmemesi için Hakimler Savcılar Kurulu önlem aldı ve kitapçık gönderdi. Sağlam olsun diye tahliyeden önce bize sorun dedi. Yoksa Hidayet Karaca, Osman Kavala, Taner Kılıç, Ayşenur Parıldak kararlarını veren yargıçların yaşadıkları başınıza gelebilir. Herkes yargıç olacak diye bir kural yok. Avukat da olabilirsiniz. Elbette onun da sınırları var. Mesela hunharca katledilen Ceren Damar'ın katilini savunan Vahit Bıçak gibi her türlü insanlık dışı argümanı kullanabilirsiniz. Bazı vebalı sanıkları savunmayın yeter. Yaklaşık 2000 avukat gözaltına alındı, 600'e yakını mahkum oldu sırf bu yüzden. Vebalıların vekaletini alsanız bile suçsuzluklarını ispata çalışmayın. Ömer Kavili denedi ve bu yüzden tutuklandı. Avukat başka ne için var diye saçma soruları aklınızdan geçirmeyin. Yasak, o kadar. Çalışma hürriyeti de hem anayasamızın hem de uluslararası sözleşmelerin teminatı altında. Yani çalışabilirsiniz. Tabii ya siz KHK'lısınız. O zaman ağaç kökü önerebiliyoruz ancak. Doktoranız, yabancı diliniz filan varsa zaten bunları hiç söylemeyin. Tutuklamaya kadar gider sonu. Her şeye rağmen demokrasimizin nimetlerinden yararlanabilir ve bazı işlere girebilirsiniz. Boğaz tokluğuna çalışacak ve SGK filan istemeyecekseniz size iş verecek fırsatçılar bulabilirsiniz. Suriyeliler yerine biraz da sizi sömürmek âlicenaplığını gösterebilirler. Demokraside bazı yasaklar da var doğal olarak. Mesela sahte bal üretemezsiniz. Şeytana uyup ürettiyseniz şefkatli devletimiz stokları eritinceye kadar satmanıza izin verir. Yolsuzluk yapmak da yasak. Ama artık öğrenmişsinizdir. AKP'liyseniz veya komisyonunuzu ödüyorsanız sizi yakalamak yasak. Yakalamaya kalkan polislerin sadece kendileri değil, eş ve çocukları da hapiste. Böylesine ağır bir suç yani. Gazetecilik yapmak serbest ama böyle yazılar yazarsanız hakkın kötüye kullanımı kapsamına girer. Yerli ve milli trenimiz, yakıt ikmali dahi yapmadan yıllarca havada kalabilen uçağımız hakkında yazmazsanız yasaklanırsınız. Yasak haberiniz de yasaklanır ona göre, diyor BülentKorucu TR724'deki köşesinde.